Evet, Lesmire geri döndü diyoruz. Önce kaleciden başlayayım diyorum ben.
Valla güzel maçtı. Rakip takıma da te- teşekkür ederiz. İyi mücadele oldu. E, yendik, mutluyuz. Geçen hafta hak etmediğimiz bir mağlubiyet aldık. Gerçi hepimiz kötü oynamıştık da onun neticesiydi. Bu hafta tekrar galip gelerek e, iddiamızı sürdürüyoruz. E, çıkacağımızdan eminiz. Kupaya da e, favorisi olarak görüyoruz kendimizi.
Maçın dönmesine engel oldun aslında. Önemli kurtarışları imza attın bugün.
Ya herkesin bir görevi var. Benimki de gol kurtarmak. Ben kurtarıyorum, onlar atıyor. Bu iş böyle.
Tamam, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Evet kardeşim, alalım.
Bugün gene Lesmire Kapar olarak tam oyunumuzu oynayamadık. Geçen haftadan beş sıfırlık bir mağlubiyetimiz vardı. Onun üzüntüsünü yaşıyorduk daha hala. Daha Lesmire tam gücünü göstermiyor. Az kaldı. Kupanın da en büyük favorisiniz, evet.
Şoka attık diyorsunuz. Tamam, sağ olasın.
Arkadaşlarım zaten gereken her şeyi söyledi.
Evet, sana golcülüyorlar zaten, bağırıp duruyorlar.
Ee, sağ olsunlar, teşekkürler.
<laughs>
Yapıyoruz, elimizden geldiğince yapıyoruz. Dedikleri gibi geçen hafta hiç beklemediğimiz bir yenilgi aldık. Ama herkes dediği gibi herkes kötüydü. Bayram haftası, tatil haftası falan derken herkes zaten işte güçle uğraştığında. Bu hafta biraz toparladık. Gene eksiklerimiz var, onları gördük. Daha pozitif olarak bakacağız. İleriki maçlara daha şeye çıkacağız.
Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol. Teşekkürler kardeşim.